Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir hayatta kalma oyunu oynayacağız arkadaşlar. Evet. Çok geliştiğimi görebiliyorsun ama bir dakika benim eşyalarım niye gözükmüyor? <gasps> Hayır. Burayı düzeltmem lazım. Bir dakika. Niye olmuyor lan? Lan. Arkadaşlar oyun gene bozuldu. Ben yine lan bir durdu. Tamam arkadaşlar, ben halledip geliyorum. Yok, ben bittim. Neyse, halletmeme gerek kalmadı. Kim bana istek atmış şuraya bak. Ukrayna'ya. Evet arkadaşlar, Türkiye'ye. Kuzey mi? Arkadaşlar ben bence Türkiye'ye katılıyorum arkadaşlar. Katılmayı isteyen gönderdim. İnşallah kabul ederler. Ben Türkiye'ye yolculuk gidiyorum. Hemen videoya başladık da. Arkadaşlar böyle küçük PES oyunu çekeceğim de arkadaşlar. Ama daha böyle farklı, bir dakika, bizim takımın rengine kahverengiymiş. Ama o takıma gidip, evet, gemimiz kalkıyor. Bak da gemi denilmez ama çok uzun bir yolculuk bizi bekliyor. Ama şuradaymış. Bu turuncu. Bir dakika, turuncu bir takım var mı? Evet. Göktürk. Göktürkler mi? Onlara bulaşılmaz. Çok zeki birileri denilmez aslında ama. Oo, şurada enayi gemisi var ama ölebilirim. Yok. Acaba bu arada benim okum var. Bak kimse bana bulaşmasın. Gemiyi alıp kaçsam mı acaba? Yukarıda kimse gözükmüyor. Belki tavandadırlar. Evet, tavanda zaten. Ben şöyle döneyim. Yeşil takım mı işte? Yeşil. Yeşil takım kim? Krallıklar bir. Evet. Anunnakiler. O ne lan? Can'ın en saçma ismine karşı karşıyayız. Bir de Kuzey varmış. Ama Türkiye'ye katıldım çünkü Türkiye. Evet, nedenini bilmiyorum. Dönmüyor. Dönmüyor. O yolun ortasında kaldık. İmdat. Hemen bakın arkadaşlar, yani ben kastım ya. Sağlama, oluşturma. Yemek. Bir dakika. Bak şimdi mi oyun? Çarpacağım. Oh, kurtulduk. Çarpacağım. Oh, çarptık. Bittik. Lan ne yapıyorsun?
Yok, senden gemi olmaz. Seni... Dur, biz bir yere gidiyoruz. Yapma. Yapma. Nereye gidiyorsun? Hayır, beni böyle bırakma. Hayır, gitme. Gitme. Hayır. Ha, geliyor. Gel gel şuraya gel. Otostop çek, otostop. Dur. Dur sana. En iyi arkadaşım git. Lan ben... Lan sen nereye gidiyorsun? Lan oyun bozuldu. Bu da çalışmıyor. O ne lan? Oh. Çok anlamsız bir şekilde gemi beni terk etti ama geri geldi. Aferin sana. Evet, o gemi yok. O buymuş demek. Bir dakika, yine çarpacağız. Ha? Nereye gideriz? Amerika'ya yolculuk yaparız ya. Oo bak, kuzey oradaymış. Ve çok güçlüler ama benim gemi niye çalıyor? Benim gemiye bir şeyler oldu. Şu an bana doğru yapma. Yok, bizi bu öldürecek. Büyük ihtimalle oyunu mu bozuldu ya? Evet. Hızlı bir dönüş yapıyoruz. Kapana kısıldık. Evet, kapana kısıldık. Ne yapacağız? Öldük. Neyse, arkamdan düşman gelmiyorsa sıkıntı yoktur. Önümden düşman geliyorsa öldük. <laughs> Ama biraz deri toplamak dedim. Arkadaşlar bu arada ismini şuraya bir yere koymuşumdur. Yani sağa sola falan koymuşumdur ama burada deri toplamak için işlem. Kurban kesiyoruz. Kurbanımızın adı Geyik. Bir dakika lan, biz geyik yiyor. Gel buraya. Hı, ver şunları. Ya ben ne kadar iyi bir samurayım ya. Şu samuray güçlerime bak. Of of, ne güzel vuruyor. Adamı döverim ben. Hey. Bunu sen istedin. Olmadı. Hey, bunu sen istedin. Ben nereye vurdum lan? Aferin. O orada da var. Ya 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 ya.
Hop. Evet. Benim oyunum niye bu? Yine oyun. Oo. Oo, var ama yok. Gelin buraya bak. Şimdi burada. Bir gün burada yan yana. Arkadaşlar ya. Şu an bakın. Benim sadece benim yüzüme kasıyorsa lütfen aşağıya. Ne yapıyorum ben? Hı, oldu. Bu orada da var. Bir sürü deri toplayacağız. Bu derilerle kendimize don yapacağız. Çünkü bizim donumuz yok. Gel buraya. Ne güzel kesiyor. Oğlum çalıya vurmak istemiyor mu? Bak senin yüzünden çalıya vurdum. Al bunu. Sana ceza. Bak senin yüzünden çalı kırdım. Senin yüzüne bak. Senin yüzüne doğaya zarar verdim. Bunun bedelini. Sen de al. Sen de bunun bedelini verirsin. Niye olduğunu sorma. Çünkü şu kapıyı kapat. Benim birden gece oldu. Senin yüzünden gece oldu. Sen beni çok sinirlendirdiğin için gece oldu. Kaçalım buradan. Bir dakika lan, bizim takım nerede lan? Bak sarı takım orada. Sarı takım neymiş? Bir dakika. Bizim krallık ölmüş ve kuzeye geçmiş. Vay şerefsiz. O zaman ben de bu takım çok güçsüz olduğu için kuzeye katılıyorum. Evet. Yanımdan kuzeye geçti. Kuzey. Bir dakika. Kuzey. Kuzeyde olduğu için benim kuzeye gitmem lazım. Oradan taş devri geçiyor. Buradan bir tane daha taş devri. Şurada bir tane de tahta devri var. Bir dakika. Şuradan dönmem lazım. Dönmüyor. Evet. Oo, döndü.
Ben çok iyi bir gemi sürücüsüyüm ya. Bana 10 vermeliler. Göktürk İmparatorluğu ne yapmış? İnsanları eşek sudan gelinceye kadar dövmüş. Oğlum daha ben gitmedim bir yere. Nereye çabuk bana saldırmaya çalışıyorsun? Türkiye. Kuzey'in 5 arkadaşı var. Türkiye'nin de var. Evet var. Var. Evet. Var. <laughs> Var. Ben niye Türkiye'yi sattım? Burada pazarlayıcılar var. Evet, orada birileri var. Hoppala. Bakın arkadaşlar, gemiyle gidenlere hiç bulaşmıyorlar. Çünkü biz niye köylüyüz? Bizim kralımız nerede? Agalar. Of, agalar. Arkadaşlar agalarıma bir üyesi var. O da yalnızmış. Hehe. Bir dakika. Bir şey yapmadım abi. Ya bak tarafı gemiyle gidiyorum abi. Abi, abi telefonla oynuyorum abi. Abi, abi karım çocuğum var. Bir dakika. Bir dakika, ben araba niye kullanıyorum? Hı, gidebilirim artık. Dem dem. Evet. Az önce bildiğin ismi Agalar'dı ama bir kişi vardı. Ne kadar yalnız birisiymiş. Ve ben niye buradan geçiyorum? Benim geriye gitmem lazım. Türkiye benden yardım istiyor. Dur, Türkiye niye benden yardım istiyor? Çünkü Türkiye yükseldi. Üzgünüm. Kuzey. Seni yeneceğim Kuzey. Merak etme Kuzey. Yeneceğim seni. Ağlayacaksın Kuzey. Ama önce Türkiye'yi bulmam lazım.
Tek başıma 7 kişiyi yenemem. Bana bir dakika, 4 kişiyle de yenemeyiz. Nasıl oldu? Neyse. Arkadaşlar bakın, bu dedemin kızının oğlunun teyzesinin amcasının büyük ninesi. Yok. Ninesinin oğlu. Son onu öldürdüler. Şu adamı öldürdü. İntikam alacağım ondan. Bak elini de kesti. Evet. Bu kim? Sen kimsin? Sen kimsin? Çarpışıyoruz. Çarpıştık. Lan oğlum ben nereye gidiyorum? Lan nereye gidiyorum ben? Ben gezmeye çıktım azıcık. Niye böyle bir şey yaptın? Seni tövbe tövbe. <coughs> Bir dakika lan, o benim ateşim değil mi o? <coughs> Adanın etrafında dönüyormuş. Şurada benim yaktığım ateş var. Tam şurada. Devam et. Tahta hurda. Bakın adanın etrafına dolaşmışım ya. Canım istemiş öyle de. <gasps> Oo, kömür madeni. Ne yapayım? Evet, gece olduğu için uyumalıyım. Oo, bir dakika, yakınlaşma niye burası? Neyse. <gasps> Çarpacağız. O çarpmadık. Kenardan sıyırdık bakın. Kenardan sıyırdık. Gördünüz az önce. Sıyırdık. Şöyle şu kadarcık sıyırdık. Ama nerede? Tartışılabilir. Ve bakın iki tane demir kazma var. Bunu tahta kazma olarak düşünebilirsiniz ama yok. Taş kazma olarak düşünebilirsiniz ama öyle değil. Merak etmeyin. Öyle değil. Ve ben niye böyle bir dönüş atıyorum? Şu kim? Bu da bizim agalardan. Ama bir dakika, ben Türkiye'ye çıkacağım. Ve hiçbir takıma razı olmayacağım. Ben yemek toplayacağım. Ama dönmem lazım. İyi, ben kendim giderim abi. Sen nereye gidiyor? Nereye gidiyor bu? Neyse.
Dım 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 dım. Selamünaleyküm. O bak burada ne varmış? Burada bir taşla, evet, biraz şey varmış. Neyse şu iki büyük ağacı toplayıp buradan sıyrılmalıyım. Çünkü bana odun ve yaprak lazım. Evet, düşman gelebilir buraya. O tahta kesme arttı. Niye? Niye arttı? Az. Şimdi şu ağacı kıracağım. O sıfır. O ona ben düşüreceğiz. O zaman bunu biz 7 yok. 3. Oley. Bir dakika, buradan 10'a 10 giderken niye 8 8 azaldı? Ya benim taş toplamam lazım. Çünkü benim taş duvarlar yapacağım. 2 katlı. Evet ve bu taşları bu alet sayesinde tek vuruşta keseceğim. Ama toplayamıyorum. Benim oyun niye kasıyor? Haksızlık sadece niye benimkisi kasıyor? Gözlem yapacağım. Kimse var mı? Var mı? Var mı? Var mı? Yok. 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 İyi, yok. Tamam. Burada 1, 2. İkisini de topla. Hoppala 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 hoppala. Buraya mesela kamp kurabiliriz. Boş kamp. Burada öyle boş boş yazıyoruz. Kağıt alıyoruz. Evet, kağıtları biz veriyoruz. Kağıt alıyoruz ve boş yazıp bize 100 veriyor. Ben niye böyle bir şey diyorum? Buraya yeni bir şey başlatıyorum. Yapılardan taş yapacağım. Evet. Taş duvarlar sayesinde buraya evimi yapacağım. Yapıldı mı? Yapıldı kesin. Bekliyoruz. Hı. Evet, ben de niye bir ev yapıyorsam arkamdan bıçaklanabilirim.
Saldırıya uğrayabilirim. O yüzden dik oldum da bili. Orayı niye koyamadım ben? Koydum artık. Bakalım düşman geliyor mu? Düşman geliyor musun? Son. Gelmiyormuş. O zaman ev yapmaya başlayayım. Neyse. Bunu yapmayacağım. Evet, ne yapmaya çalışıyorum? Diğer duvarı kırmamaya çalışıyorum. Kırdık, tamam. Şimdi hızlı olmalıyız. Arkadaşlar bir saat. Evet, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Sinirlendim.
Biz bunu buradan, hayır tabii ki de bunu buradan yapmıyoruz. Biz bunu üretimden şu malzemeden yapıyormuşuz. Allah Allah. Evet, böyle olursa çok güzel. Tamam hadi yapalım. Şundan yapacağız. Bundan yapamıyoruz. 5 tane. Tamam. Şimdi büyük bir kapı yapabiliriz. Bunu sadece ben açabileceğim. Bunu sadece ben açabilecektim. Evet. Mantıklı. Mantıklı. Ol artık. Niye olmuyor? Neyse. Evet arkadaşlar.
Merhaba.
Bu videonun daha sonuna geldik. Eğer bir dahaki videoda bu evi yapıp beraber yani videoda yapıp savaşmamı istiyorsanız bu videoya like atıp abone olmalısınız. Sesim kısıldı, özür dilerim. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize bye bye.